Bu salonda Türkiye var. Bu salonun dışında Türkiye var. 7 coğrafi bölgesiyle, 81 vilayetiyle, tüm renkleriyle, tüm çiçekleriyle, evet, bu salonda 75 milyon var. Bu salonda Orta Doğu var. Bu salonda Balkanlar var. Bu salonda Kuzey Afrika var. Kafkasya var. Avrupa, Asya, Afrika var. Bu salonda kardeşlik var. Dostluk var. Muhabbet var. Bugün değil, Türkiye'nin, dünyanın kalbi bugün bu genel kurulda atıyor. Bugün insanlığın kalbi inanıyorum ki bu salonda atıyor. Sizin buradaki heyecanınız, sizin coşkunuz, sizin emeğiniz, sizin engin yürekleriniz bugün buradan tüm dünyaya umut dağıtıyor. İşte ben bu salonda Türkiye'yi selamlıyorum. Bu salondan Türkiye'yi selamlıyorum. 75 milyon aziz milletimi en kalbi duygularımla, samimiyetle, muhabbetle kalpten selamlıyorum. Buradan Bakü, Lefkoşe'yi selamlıyorum. Saraybosna'ya, Üsküp'e, Belgrad'a, Kırcaali'ye, Gümülcine'ye buradan selamlarımı gönderiyorum. Erbil'e, Süleymaniye'ye, Doğuk'a, Bağdat'a, Basra'ya buradan selamlarımı gönderiyorum. Kabil'e, İslamabad'a, Sana'ya, Mogadişu'ya, Darüsselam'a, Tunus'a, Cezayir'e, Rabat'a, Trablus'a, Kahire'ye buradan selamlarımı gönderiyorum. Buradan kardeşliğin ruhunun en güçlü şekilde yükseldiği bu salondan Ramallah'a, Nablus'a, Gazze'ye, oradaki can kardeşlerimize selamlarımı gönderiyorum.
Bugün buradan Suriye'nin bütün kahramanlarını saygıyla selamlıyorum. Dera'ya, İdlib'e, Rakka'ya, Halep'e, Şam'a, orada bağımsızlık mücadelesi veren, orada insanlık mücadelesi veren kardeşlerime yürekten selam gönderiyorum. Bu muhteşem salondan insanlığa bir anıt gibi yükselen Kudüs'ü hasretle selamlıyorum. Bu muhteşem salondan sevgililer sevgilisinin şehri Medine'yi, kıblemiz Mekke'yi hürmetle selamlıyorum. Filistin Hamas lideri Sayın Halit Meşali. Müsaade ederseniz ben şu ceketimi çıkarabilir miyim? Gençler, sizleri unutmak hiç mümkün mü? AK Parti'nin, bu teşkilatın alnı ak, yüreği ak, bahtı ak gençleri bir kez daha sizleri gönülden selamlıyorum. Daha bu yola çıkarken gençler, sizlere büyük bir itimatla bağlandım. Sizlere Arif Nihat Asya'nın o muhteşem dizeleriyle şöyle seslendim. Delikanlım, işaret aldığın gün atandan, yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan.
Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan. Sen ki burçlara bayrak olacak kumaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Bu hareket en çok sizlerin omuzlarında yükseldi gençler. Dava taşını gediğine sizler koydunuz. Genç yaşınıza rağmen bin bir başlı kartalı sizler taşıdınız. Sizlere her zaman inandım. Her zaman güvendim. Çünkü sizler kökü mazide olan Ati'nin mensuplarısınız. Sizler Sultan Alparslan'ın, Sultan Kılıç Arslan'ın, Nurettin Zengi'nin, Şark'ın sevgili sultanı Selahaddin Eyyubi'nin, Sultan Fatih'in, Yavuz Selim'in, Sultan Süleyman'ın, Gazi Mustafa Kemal'in ve onların ordularındaki kahraman neferlerin torunlarısınız. Sizler bu topraklar üzerinde öyle bir kaynaktan, öyle bir çeşmeden besleniyorsunuz ki o çeşmeden Ahmet Yesevi'nin öğütleri akıyor. O çeşmeden Hacı Bektaş Veli'nin, Hacı Bayram Veli'nin tavsiyeleri akıyor. Buradan sınır karakollarında gözünü değil, gönlünü namlunun ucuna koyarak vatanının nöbetini tutan genç Mehmetleri, Mehmetçikleri, askerimizi, polisimizi özellikle selamlıyorum. Tüm şehitlerimizle birlikte, gazilerimizle birlikte onların eli öpülesi annelerini, onların eli öpülesi babalarını da buradan selamlıyorum. Şehitlerimizin tüm annelerine, babalarına, şehitlerimizin geride kalanlarına diyorum ki o şehitler kanlarıyla vatan toprağını sulayıncaya kadar sizlerin yavrularıydı. Onlar şimdi bizim yavrularımız. Onlar şimdi bu milletin evlatları.
Buradan bir kez daha söz veriyorum. Şehitlerimizin hatırasını asla yere düşürmeyeceğiz. Şehitlerimiz karşısında asla mahcup olmayacağız. Şehitlerimizden aldığımız mirası, onlardan devraldığımız emaneti namusumuz, şerefimiz, onurumuz bilecek şehitlerimizin yüzü suyu hürmetine, canımız pahasına vatan için, millet için çalışmaya devam edeceğiz.